Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyidir. İnşallah bir sorun yoktur yuvanızda, hanenizde, sağlığınızda arkadaşlar. Her şey yerindedir. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. Hayırlı, nurlu cumalar dilerim. Cumamız mübarek olsun. Çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Belkıs arkadaşım tasarlamış motifleri. Belki buna benzer motifler vardır ama e, güzelce de dağ arasına eklemiş, yapmış. Bu arada arkadaşlar yorumlarınıza fazla cevap veremedim. Yani son bir gün yüklediğim o iğneden tığa çevirdiğim bir modelin videosuna ve son bir günlük yoruma cevap veremedim. Affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Ee, bazen bir insanda yorgunluk, bitkinlik, bitmişlik oluyor ya, öyle bir dönemden geçtim sanırım. Ee, kusura bakmayın. Uzun süredir de video çekemiyorum. üç üç gündür yani. <laughs> Bana çok uzun gibi geldi. Birikmiş videolardan yayınlıyorum. Şimdi çekeceğiz inşallah. Modelimizi gösterelim. Modelimiz bu arkadaşlar. Dağ arasında fıstık motifleri. Yazmam öyle çok kaliteli bir yazma değil. Çiçekleri bu şekilde. Ben şu morla sarıyla anlatacağım. Elimdeki uygun renkler onlar vardı. Arkadaşımın eline sağlık. Belkıs arkadaşımın o paylaşmış zaten. Model amaçlı bir anlatım yapacağım. Gerçekten de güzel oldu. Çeyizlik, şıkır şıkır bir model oldu. Ortada serum halka kullandım. Belkıs arkadaşım en küçük boy serum halkayla yapmış. Ben onun bir tık büyüğüyle yaptım arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim. En küçük boyuyla da olur yani. Şöyle bir tuhafiyelerde serum halka diye satılıyor bunlar. Şu şekilde. En küçüğün bir boy büyüğü bu. Dağlarını yaptım. Yeşili kullanarak serum halkanın ortasını dolduruyorum. Serum halka içerisine girdim. İpimi sabitledim. Bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet sık iğnesi yaptım. İlk başladığım noktaya battım. İpin ucunu alıp diğer ilmeğin arasından geçirip burayı sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde serum halkanın ortasını doldurduk arkadaşlar. Renkli ipimi aldım ve ipimi tığıma sabitledim. Şimdi normalde bu serum halkasını doldurunca arkadaşlar şöyle düz yüzünden başlarız. Burası düz yüzü. Bu modelin ortasında bey kız arkadaşım tersinden başlamış. Bakın şu şeyler daha belirgin, batacağınız yerler. Şöyle bitirdiğim noktaya batıyorum. İpimi sabitliyorum. Ben on bir adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bunun üzerinden on beş tane ilmek toparlayacağım. on bir adet zincirden. İlk ilmeğimi çok hafif uzattım. Zincirin altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip onu da hafif uzattım. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Uzattım. iki oldu. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Uzattım. üç, dört. Şöyle tığımda tutuyorum. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. beş, altı, yedi. Bu modelde çok fazla uzatmıyorum arkadaşlar ilmeklerin boyutunu. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın bu şekilde. on beş adet ilmeğim tığda, ipin ucunu aldım. Hepsini içinden geçtim. Şurası bitirdiğim nokta, buraya içine alıp yandaki sık iğneye batıyorum. Yani bir tane sık iğne atlamış gibi. O bitirdiğim noktada belli olmadığı için sık iğnesi. Bir sık iğnesi atlayıp ikinciye kapattım fıstığımı. on beş adet zincir çekiyorum. Pardon. on iki, on üç, on dört, on beş. Bu şekilde hemen bakın tersini çevirdim. Bu battığım yere batıyorum. İlk battığım yere. Şuraya. İpin ucunu alıp burada sabitledim. iki adet zincir çektim. Fıstığı şöyle öne yatıralım. Düz yüzüne döndüm. Buradaki zincirim dolana kadar iki adet zincir çekip kapatıyorum. iki zincir çek, kapat. iki zincir çek, kapat. iki adet zincir çekelim. Kapatalım. iki adet zincir kapatalım.
iki adet zincir kapatalım. Bu şekilde on beş adet zincirim dolana kadar bu işlemi yapıyorum. iki adet zincir kapattım. iki adet zincir kapattım. iki adet zincir kapattım. Bakın dolana kadar aynı işlemi yaptım ve doldu. Son iki adet zincirimi çekip battım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. İpimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Yine on bir adet zincir. on bir. İlmeğimi hafif genişlettim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. bir. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. iki, üç. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. Tut. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şu an hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Bakın bir sık iğnesi bırakıp ikiye girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Sonra fıstığımı şöyle elimle düzenleyip sıkıladım. on beş adet zincir çekiyorum bu noktada. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi arkadaşlar dönüyorum. Bakın şuraya battığım noktaya batıyorum. Yani şu fıstığı yapmak için zincir çekmiştik ya, oraya batıyorum. İpimi sabitliyorum burada köprümü. Tekrar düz yüzüne dönüp iki adet zincir çektim. Fıstığımı şöyle öne tutalım. Yine buradaki on beş tane zincirimin üzerine iki adet zincir çekerek kapatıyorum arkadaşlar. Doldurup dönelim. Dolana kadar doldurdum. Son iki zincirimi çekip kapattım. Hemen bakın yanındaki sık iğneye batıyorum. İpimi sabitliyorum. Şimdi yine on bir adet zincir. on beş tane ilmek toplayıp dönüyorum. on beş adet ilmeğim hepsi tığda. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim. Hemen bir sık iğnesi bırakıyorum. İkinciye batıyorum. İpin ucunu aldım ve geçtim. Şimdi bunu sıkılıyorum buraya. Yine on beş adet zincir.
on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tersini döndürdüm. Bakın buraya, hani bu fıstık için battığımız nokta, zincir çektiğimiz nokta. Buraya batıyorum. İpin ucunu alıyorum. Burada arkada kapattım. İki zincir çekip düz yüzüne döndüm. Bunu öne aldım. Yine buradaki on beş adet zincirimi dolana kadar iki zincir çekip doldurup dönüyorum. Doldurdum arkadaşlar. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. İpimi sabitledim. Yine on bir zincir çekip fıstık yapıyorum arkadaşlar. üç yaprağı nasıl yapmış isem son iki yaprağımı da yapıp tamamlayacağım. Son tamamlama kısmını tekrar göstereceğim. Son fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. İlmeğin içinden geçtim. on beş tane ilmeği topladım. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girdim. Kapattım. Şöyle sıkıladım. on beş adet zincir. on dört, on beş. Dönüş yaptım. Bakın buraya bu fıstığı çekmek için, yapmak için çektiğim zincirin dibine batıyorum. Tekrar iki zincir çekip dönüyorum. Şu fıstığı ön tarafa alıp burayı yine dolana kadar dolduruyorum arkadaşlar iki zincirle. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şimdi bunu da hemen bu köprünün dibine buraya batıyorum. İlk başladığımız noktaya ipin ucunu aldım. Her iki ilmeğimi geçirdim, sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kestim. Şimdi motifimizi şöyle elimizle bir düzenleyelim. Yaparken haliyle bozuluyor arkadaşlar. Şimdi iplerimi de temizleyip ekleme kısmıyla dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekleme kısmına geçeceğiz ama öncelikle dağı yapacağız tabii ki. Şimdi ilk başlarken ipimi tığ bastısına sabitliyorum dağ yapmaya başlarken. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek çekiyorum. Üzerine sekiz adet zincir. Örümceğimin tepesinde sekiz adet zincirimi sabitliyorum. Tekrar sekiz adet zincir.
Örümceğin tepesine battım ve sabitledim. Bir zincir çekip çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Aşağıdan bir bırakıp ikinci tığ battıya girdim. Şu anki işlemimiz budur. Bir adet zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekip döndürdüm. Bu öndeki, bakın şu ilk sekiz zinciri önündeki kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip döndüm. Tepeye battım, kapattım. Tekrar sekiz zincir. Tepeye battım. Aynı noktaya kapattım. Şimdi üç adet zincir çektim. Örümceğin üzerine çıkarken dört çekmiştim. İnerken üç çekiyorum o noktayı ve örümceğimin tepesine kapatıyorum. Şu an bu şekildeyiz. Bu noktaya da sekiz zincir kapatıyorum. Girdim, kapattım. Bir zincir çekip örümcek çektim. Aşağıdan bir tığ battısı bırakıp ikiye girdim. Bir zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüş yaptım. Bu dört zinciri önümdeki ilk bu yuvanın içine girip kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Bakın tepede iki yuva var. Öndeki yuvanın içerisine girip kapatıyorum. sekiz zincir çekip dönüş yaptım. Tepeye battım. Kapattım. Tekrar sekiz zincir. Aynı tepeye battım. Kapattım. Burada iki tane sekiz zincirimiz oldu. Şimdi şu nokta ve şu nokta dört zincirle çıktığım noktalar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın. Önümdeki buraya girip kapattım. Tekrar sekiz zincir. Aynı noktaya girip kapattım. Yine üç zincir. Bu sefer bu örümceğin tepesine kapatıyorum. Yani dört zincirle çıktığım noktaları ben üç zincirle iniyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da sekiz zincir kapatıyorum.
sekiz zincirimi çektim, kapattım. Bir zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Kapattım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, örümceğimi kapattım. Telefonum çaldı o sırada. Açmak zorunda kaldım. Bakın bir zincir çektim. Tekrar örümcek yaptım. dört adet zincir. Dönüş yapıyorum. Önümdeki ilk bu yuvaya girdim, kapattım. dört zincir devamındakine girip kapatıyorum. dört zincir tepedeki öndekine girip kapatıyorum. Şimdi sekiz zincirle dönüyorum. Dönüş yaptım. Tepeye battım. Kapattım. Tekrar sekiz zincir. Aynı noktaya battım ve kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Bakın bu dört zincirle indiğim yeri üç ile iniyorum ben. Bakın buraya batıyorum üç zincirimi. Kapattım. Yine sekiz adet zincir. Aynı noktaya batıp kapattım. üç zincir bir alt sıradaki tepeye batıp kapattım. Tekrar sekiz adet zincir. Aynı noktaya batıp kapattım. üç zincir. Bakın örümceğimizin tepesine geldik. Şöyle tepesine battım. Kapattım. Buraya da sekiz adet zincir kapatıyorum. Bana uzak biraz arkadaşlar. Tam elimin üzerinde kamera olduğu için kameradan görmeye çalışıyorum. Ve örümcek çektim. Aşağıya bir değil ikinci tığ battıya giriyorum. Bir bırakıp kapatıyorum. Şimdi dağımızın boyutu bu kadar olacak. Şu, şu örümceği biraz büyük çekmişim arkadaşlar. Bakın dağımızın boyutu bu kadar. Yani şu kenardan sayınca bir, iki, üç, dört bu kenardan. bir, iki, üç, dört bu kenardan olduğunda e, yeterli. Bey kız arkadaşım bu şekilde yapmış arkadaşlar. Şimdi motifi ekleyeceğiz.
Şimdi dağ bittikten sonra arkadaşlar iki adet zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. iki adet zincir çekip yandakinde kapattım. iki adet zincir çektim, yandakinde kapattım. üç tane tığ battı yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi motifleri giderken ekliyorum. Şöyle tutalım motifimizi. Şu fıstığın altından girip yeşilinden batalım. Yeşilden batalım arkadaşlar. Yeşil iple eklediğimiz için belli olmasın. Buraya sabitledim. Tekrar bir zincir çekip hemen devamındaki tığ battıya kapattım. Bu taraftan ekledim. Şimdi iki adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Bu bir. iki adet zincir çekip yandakinde kapattım. Bu iki. Yeterli mi? iki. Evet, yeterli. iki tane tığ battısı yaptım. Tam şöyle karşılığından batıyorum. Yeşilin. Şöyle. Bakın şu sık iğneye girip buradan fıstığın altından çıkardım. İpimi sabitledim. Tekrar bir zincir çekip tığ battısına döndüm, kapattım. Ekleme kısmı böyle arkadaşlar. Şimdi araya üç tane tığ battısı yapacağım. Şu dağ arasında üç tığ battısı yaptıktan sonra eklemiştik ya. Burayı bir sabitleyeyim. iki adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. iki adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. iki. iki adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Tekrar bir geç e, anlatayım ben burayı sizlere arkadaşlar. Şimdi daha bittikten sonra üç tane tığ battısı yaptım. Bu uçtan ekledim. Araya iki yaptım. Şuradaki halkanın geçişi. Sonra bu iş uçtan ekledim. Sonra üç tane tığ battısı yaptım yine. üç burada, iki ortada tığ battısı, üç burada arkadaşlar. Toplamda sekiz tane tığ battı üzerinde motifimizi eklemiş olduk. Şimdi ne yapıyorum? Yine dağa başlıyorum burada. İşlem aynı arkadaşlar. Burayı çekmeyeceğim. Örümcek çekiyorum. Üzerine sekiz adet zincir çekiyorum. Örümceğimin tepesine batıyorum.
Görebilirsem. Kapatıyorum. Yine sekiz tane zincir çekip kapatacağım. Burada ne yapmış isem aynı işlemle yapıp daha sonra yine motiflerinizi ekleyip devam edip gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şimdi ben kamera arkasında biraz elimi gevşek tutuyorum sanırım. Şu motifim buna göre büyük düştü. Yoksa sayılarımız aynı. Kamera önünde biraz elimi gevşek tutarak anlatıyorum sanırım. Dediğim gibi dağıyla devam, sonra yine motifle devam edeceksiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.